Devam ki.
Evet, şimdi bu barajla ilgili, bu bölgeyle ilgili bu köyden bir abimiz, arkadaşımız bize bahsedecek. Evet, dinliyoruz şimdi.
Evet, burası Samsun Vezirköprü Kızılkese Köyü Yumaklı mevkisi. Bu gördüğümüz baraj Boyabat Barajı. Yani Sinop'la Boyabat'ı, Samsun'u ayıran önceden Kızılırmak'tı. İşte baraj haline aldı. Biz Samsun tarafındayız şu anda. Karşı taraf Boyabat ve köyleri. Bakın ileride köyleri görebilirsiniz. Bu aşağı taraf bizim çocukluğumuzda değirmenlik derdik. Çobanlık yaptığımız yerler.
Aşağı tarafta çok yüksek.
Evet, oldukça yüksektir.
Sular altında kalmış hep.
Çam ağaçları, ardıç ağaçları, köknar var diğer tarafta. Burada yok ama.
Peki hocam, buradan elektrik de üretiliyor mu?
Evet, elektrik bak. Şu kapaklar burada. Yukarıda da elektrik üretme merkezi var.
Evet.
Buradan bu kapaktan salınan sular ise aşağıdaki Altınkaya Barajı'na gidiyor. Yani çok uzun bir mesafe değil. Bafra'daki barajın başlangıç noktası bu barajın bittiği yer.
Evet, bu Boyabat Barajı. Sonraki Altınkaya Barajı.
Evet. Altınkaya Barajı.
Ondan sonra Bafra'ya yakın bir Erbet Barajı var. Ondan sonra Kızılırmak üzerine kurulmuş bir baraj.
Evet.
Yeni yapıldı burası. Birkaç sene oldu açılalı.
Çok uzun sürdü. 50 yıllık bir çalışması oldu.
50 yıl.
Tabii.
Ben 20 yıl diye duymuşum.
Yok yok, 50 yıl.
Çok eskiymiş.
Çok eski.
Ama nihayetinde bitirmişler.
Evet, bitti.
Yani barajın kapaklarının çok dar bir noktaya yapılmış. Şöyle yaklaştırayım. Ve çok dik oldu. Biz oraya gitmeyi düşünmüştük ama gidemedik. Halen inşaat da devam ediyor.
Evet.
Bu kısımdan gezmesi daha mantıklı.
İnşaat yok şu anda, faaliyette çalışıyor.